Büyüyen bebeğime bakın. Bir, iki, üç. Bebeğim büyüyor. Onu uyutup besliyorum. Kocaman bir kız oluyor.
Hey, büyüyorum.
Baby Alive'dan büyüyen bebeğim.
Ay nasıl ferahladım. Ay nasıl ferahladım. Ay nasıl ferahladım.
First altmış dakika ferahlığı şimdi yeni paketinde. Yeni paketinde. Yeni paketindeki First altmış dakikayla altmış dakika boyunca ferah kal.
Akedo! Dövüşçüler devleşti. Yeni zırhla gücüne güç kat ve savunmaya geç. Çifte yumruk gücünü kullan. Hazır, başla. Bitirici hamle. Takımını devleştirmek için hangisini seçeceksin? Bitirici hamle. Akedo dev dövüşçüler.
Yeni Gillette Pro Glide. Geliştirdiğimiz en keskin ve dayanıklı bıçaklarımız ve yüzünüze uyum sağlayan FlexBall teknolojisiyle kusursuz bir tıraş için tasarlandı. Bu hissi anlatmaya kelimeler yetmeyebilir. Ama bazı şeyler yüzünüzden okunur. Türkiye'nin bir numarası Gillette'le en iyini göster. Gillette, erkek için en iyisi.
Potion Slime Surprise, hangi sihirli iksiri bulacağız? Aç sihirli şişeyi, ortaya çıksın sürprizler. Unicorn rüyası ve deniz kızı sihri. İksirini bir tutam sevgi ve sürpriz pırıltıyla karıştır. Sihirli değneğini salladığında sihirli iksirin hazır. Keşfetmen için harika iksirler. Sekiz farklı ıhş, renk değiştiren ve karanlıkta parlayan slime. Eğlenceli ıhş, sihirli ve ışıltılı. Iş sihirli slime sürprizi.
Merhaba, ismim Oya. Hesap açma işlemlerinizde ben destek olacağım.
Üreten nerede? Şekerbank orada. Yenilenen dijital kanallarıyla altmış dokuz yıldır olduğu gibi üretenin yanında.
Issız adamı? Ne yapacağım burada tek başıma?
Bir biskrem varsa!
Akıl almaz lezzeti, çıtır bisküvisi ve dolu dolu kakao kremasıyla Biskrem herkesi çeker.
Sahi sen hiç anlatmadın. Caner sana nasıl evlenme teklif etti?
Rüya gibiydi.
Ya çok güzel değil mi? Değil. D Diamond. <laughs> Aşka çok yakışıyor. Değil mi?
Yeni Gillette Pro Glide. Geliştirdiğimiz en keskin ve dayanıklı bıçaklarımız ve yüzünüze uyum sağlayan FlexBall teknolojisiyle kusursuz bir tıraş için tasarlandı. Bu hissi anlatmaya kelimeler yetmeyebilir. Ama bazı şeyler yüzünüzden okunur. Türkiye'nin bir numarası Gillette'le en iyini göster. Gillette, erkek için en iyisi.
Eti Cracks'tan yepyeni trolleyen lezzet. Eti Cracks Şok Ekşi. Cracks sesini duyunca üşüşenleri trolleme vakti. Bak üşüştüler bile. Bu nasıl bir ekşi?
Aa, bu çok ekşi.
Yeni Eti Crack Şok Ekşi sınırlı sayıda. Hadi sen de trolle herkesi.
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgeniz. on iki ay yirmi bin kilometre garanti. yirmi gün içinde iade.
Kesin bir şey çıkacak. Kesin bir şey çıkacak.
İyi ki geldik.
Kesin bir şey çıkacak.
Kesin bir şey çıkacak.
Ah, konuştu.
Doğru konuştu.
Kesin bir şey çıkacak demiştim.
Bir şey çıkmaz. Diyelim çıktı. Otoplast'ta çözümünüz var. İkinci elde artısına güvenin, yıllarca rahat edin.
Let's go.